Bismillahirrahmanirrahim. Evet, on dördüncü üniteye geldik kardeşler. İkinci kitabımızın on dördüncü ünitesi. Nehvül Vazıh'ı bitirelim inşallah da. Nehvül Vazıh'ın kelime ezber bir de alıştırma videolarını yapalım biiznillah. Taksimul ismi ila müfredin, müsenna ve cemmin. İsmin tekil, ikil ve çoğul olarak kısımları. Yani sayı bakımından isimler. Bakalım. Teibel amilu. İşçi yoruldu. Teibel amilan. İki işçi yoruldu. Hazaral mühendisu. Mühendis geldi. Nadeytül bayi. Satıcıyı çağırdım. Nadeytül bayeyni. İki satıcıyı çağırdım. Esneytu alel mühezzebeti. Evet. Ee, güzel süslü kadını övdüm. Mühezzebeti. Esneytu alel mühezzebeteyni. İki süslü kadını övdüm. Teybel ammalu ummalu. İşçiler yoruldu. Hazeral mühendisun. Mühendisler geldi. Nadeytu el bayiyn. İki bayan satıcıyı çağırdım. Esneytu alel mühezzebat. Ee, süslü bayanlara ne yaptım? Övgü dizdim diyor. Evet. Örneklere bakacak olursak kardeşler, mesela teibel amilu, bir tane işçi yoruldu. Özellikle şuna dikkat edelim. Amilu fail ya, e, amilu tek bir işçi, bir kişi. Burada şu ötre demek ki fail halinde isim merfu olduğuna göre raf'anın alameti de ötre ya da yerini tutan alametler olduğuna göre teybel amilu. Teybel amilu olmuş çünkü yorulan burada nedir? İşçidir. Tabii ki patron kolay kolay yorulmaz. Efendim amilu çalışan yani merfu, merfudur. Yani raf halindedir. Etkendir yani. İşi yapmıştır. Genelde raf hali etken, etkin olma, etkili olma, işi yapma bildirir. Nasb hali de edilgendir. Efendim cer hali de işte bu ikisi yanında başka bir haldir ki yani ara bir haldir. Ee, bu raf hali ve nasb halini ne yardımcı bir haldir.
Neyse, Taibel amilani deyince elif nun gelmiş. Elif nun raf halinin raf halinin efendim ötrenin tesniyede ikili isimlerde yerini tutar. Tamam mı? Evet, bir örnekte vava verelim. Hazarel mühendisune. Burada da vav ve nunumuz var. Vav ve nunu görünce diyeceğiz ki kardeşler bu merfu bir merfu, hemen ötreyi hatırlayacağız. Ötre tam çoğula gelince neye dönüşmüş? Vava dönüşmüş. Ötre çoğul üç ya da üçten fazla isimlerde ne yapmış? Vava dönüşmüş. Dolayısıyla buradaki vav ötreyi temsil ediyor kardeşler. Evet. Kuralımıza bakalım. Demiş ki kuralda da El ismu yenkasimu selasete eksamin. İsim üç kısımdan oluşur demiş. Müfret yani tekil, efendim ikil müsenna, ikilenmiş demek. İkil ve cema yani çoğul. Fel müfredu ma delle ala şeyin, müfret bir şeye, tekil iki şeye, öbürü de üç şeye delalet eder. Şunu belirtelim. Şimdi müfret, şu birle müfredi kastediyoruz. Tekil raf halinde tekil ise, müfret ise tesniyeyi iki ile ifade ediyoruz. Şu da bizim çoğulumuz olsun. Cema diyelim mesela. Ha. Şimdi bir isim bir isim raf halinde raf halinde ise tekilken bunun sonu genelde ötreli olur. İkilken sonunda genelde elif olur. Çoğulken sonunda gene genelde vav olur. Velhamdülillahi Rabbil alem.